Evet. Burada makine kimyanın eski fişeklerinden var. Bir de burada kırmızı mühürlü olanlardan var. Bu kırmızı mühürlü.
Yeşil var.
Bu da yeşil mühürlü. Onlar zaten az galiba. on beş tane. Geri kalanı on, yirmi, otuz beş tane. Orada bir abimiz hediye etti. Atsın diye. Kendi poligimize geldik. Fatih doldurmaya çalışıyor bakalım. El alışkanlığı olacak. Bak, şarjörlerini de krom kaplamışlar. Biz şarjörleri dolduracağız. Fatih kardeşimize ilk atışını yapacak. Balonlara deneme atışı. on beş metreden. Hedefimiz orada. Fatih, iki balonu sönmüş.
<laughs> Korkudan.
Ee,
Çok pis atarım.
hadi bakalım, göreceğiz.